Kayboluyorum içimdeki sende. Oluruna bırakmaya çalışıyorum hayatı. Ruh kalamıyor ki serbest bu bedende. Aklını seninle bozmuş bir kadın var bende. Yüküm ağır, yaralarım çok derinde. Kimseye etmem şikayet, hallederim kendi içimde. Elbet bir gün geçecek bu duygu diye mutluluk avuntusu yapıyorum. Aklını seninle bozmuş bir kadın var bu bedende. Lafta kalıyor her şey. Tek gerçek sende. Şuursuzca bir kaybediş bu kendimi. Elimde değil, lütfen affet beni. Ne kadar kendimle mücadele etsem de, mutluluk avuntusu yapıp geçecek desem de, aklını seninle bozmuş bir kadın var bu bedende. Ne kadar kendimle mücadele etsem de.